Evet değerli takipçilerim, bugün Bosch Kombi su basma işlemini göstereceğiz size. Şimdi bakın kombimizdeki su basıncımız düşmüş. Şu şekilde bakın altta şu mavi olan vanamızı şöyle saat yönüne doğru, şöyle sola doğru bu şekilde sola doğru çeviriyorsunuz.
Havamı yaktı.
Evet, bu şekilde bir buçuğa kadar getiriyorsunuz. Sonra da demin açtığımızın yönünün tersine, saat yönünün tersine doğru bu şekilde çeviriyorsunuz. Sona kadar böyle, yani hissedeceksiniz artık sıkılmadığını, hani sıkıl, sona kadar geldiğini hissettikten sonra bırakacaksınız. Daha böyle çok da zorlayıp da böyle sıkıştırmayın. Normal tatlı bir şekilde getirin. Baktınız artık dönmüyor. Artık bırakabilirsiniz. Normalde su basıncımız bir, bir buçuk iki arası olması lazım. Şu anda biz zaten bir buçuğa kadar bastık. Daha fazla basmayın. Daha fazla basarsanız bakın şimdi mesela birin altı kırmızı. Niye? Birin altına düşerse şuraya sıfır sekizlere düşerse çalışmayacak. Aynı şekilde e, iki buçuğu geçerse üçe doğru geldiği zaman da bakın orası da kırmızı. Bu sefer de öyle bir şey olursa da bu sefer de cihazınız bakın şuradaki tahliye valfimizden suyu atar. Fazla verirsiniz. Buna dikkat edin. Yani su basarken bir buçuk iki arası standartı budur. Hani kaça kadar basmam gerekiyor diye soruyorsanız standartı bir buçuktur. Maksimum ikiye kadar vermeniz gerekiyor. Bu şekilde Bosch kombinize su basma işlemini yapabilirsiniz. Siz de kombinizle ilgili sıkıntıları yorum olarak yazabilirsiniz. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.